Evet arkadaşlar, saat 6.30. Hava 4 derece. Aracımızın şarjı %100. Menzil 276 kilometre. Yeni Megane E-TECH uzun yolculuk testimize başlıyoruz. Bakalım bu süreçte kaç yerde şarj edip kaç paralık şarjlar alacağız. Arkadaşlar fanımız 2 derecede açık. 26 derece ayarladım. Şu an dışarısı 4 derece olduğu için soğuk. Bu araçlarda motordan ısıtma olmadığı için sizin manuel ısıtıcı açmanız gerekiyor. Bunların hepsi de tabii ki menzili etkileyen konular. Bu yolculukta aracı 110-120 bandında sabitlemeyi düşünüyorum çoğu zaman. Eski Megane 4 kullanıcısıyım. 1.3 benzin otomatik aracım vardı. Bununla beraber bu aracı geçtiğimdeki farklılıkları söyleyeceğim. Eski Megane'ım Joy paketti. Bu ikonik yeni Megane. Tabii arabayı da biraz da tecrübelerim olduğu için size bahsedeceğim. Şimdi otobana girelim, sonra devam edelim. Şimdi araçla ilgili birkaç anlatmak istediklerim var. Hazır bu uzun yol testimize geçtik. Aracımızı öncelikle bir şöyle bir 110'a sabitlemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bakın, şuradaki soldaki oran anlık kilowatt tüketimi 100 kilometrede, sağdaki de tüm zamanların ortalaması gibi düşünün. Bu sağdaki rakam sizin kullanımınıza bağlı olarak ortalamayı değiştiriyor. Gideceğim birinci durak yaklaşık 190 kilometre. Şu an 269 kilometre yolumuz görünüyor. Aracımızı ısıtıcı olarak 2 kademeye alıp 26'ya ayarlamıştım. Çünkü şu an hava 4 derece, hava soğuk. Eski içten yanmalı motorlar gibi ısıtma görevi göremediği için sizin ayrıca ısıtma açmanız gerekiyor böyle soğuk durumlarda. Bununla ilgili arkadaşlar Renault'un bir tane linki var. Ben size bu linki açıklamaya koyacağım. Bu linke tıkladığınız zaman siz kendiniz dışarıdaki mevcut hava koşullarını ve gideceğiniz hız miktarını yazıyorsunuz. Bunlarla beraber size ne kadar menzilde gidebileceğinizin öngörüsü teorik olarak paylaşılıyor. Yeni Megane aracımızın fabrikasyon değerlerindeki aslında karşılığı 450 kilometre olarak geçiyor arkadaşlar. Ama sizin bunu 70 kilometre hızla dışarısında 20 derecelik bir havada olması şartı var. Eko moda almak da gerekiyor bunun için. Ama zaten siz Hızınızı 100-110'lara çıktığınız zaman aracınızı Eco modu alamıyorsunuz arkadaşlar. Enerji harcaması fazla olduğu için. Aracın ikonik paketi bu. İkonik paketlerde DC desteği var. Hızlı şarj desteği var arkadaşlar. Bence şu anki günümüzde olan teknolojide olmazsa olmaz. Yani alt paketini alıp sadece EC'den şarj ederim, yavaş şarj yaparım, evden şarj edeceğim diye düşünmeyin. Şu an çünkü aracın menzili yüksek olmadığı için en ufak bir uzak yol yapsanız, şu anki İstanbul Beylikdüzü tarafındayım ben. İstanbul'un öbür ucuna ya da Sakarya'ya, Bursa'ya, en yakın illere bile gideceğim deseniz bu menzil tek gidişi bile çıkarmayabilir. Bugün de böyle bir tur yapacağız. Böyle bir deneyim size paylaşacağım arkadaşlar. İlk baş birkaç eksiklerinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar aracın en büyük eksiği satarken 450 km menzil satıp da en fazla 250-300 km göreceğinizi düşünerek almanız gerekiyor. Bence burada bir kelime oyunu var. Bunu da zaten sorduğumuz zaman ve aşağıda bıraktığım bu linkteki detaylara bakıp bunu da inceleyebilirsiniz. Hangi koşullarda kaç kilometre gideceğini. Bakın ben normalde 110 kilometre sabitlemiştim gördüğünüz gibi. Önümde bakın şu an yeşil bir araç belirdi. Bu ekranda gördü. Bu arabayı şu an gördüğü için kendisi bakın hızımızı düşürüyor arkadaşlar. Bakın ben şimdi buna biraz daha yaklaşayım. Bakın biraz daha yaklaşacağım şimdi manuelden. Sonra bakın şimdi kendisi aracı gördüğü için bizi hızımızı düşürecek. Bakın 110'da 100 üstüne çıkmıştım. Şu an daha da fazla. Öndeki aracı göre takibi alıyor. Biraz düşsün. Bakın. Şimdi ben bu arabayı sollarsam hiç gaza basmadan kendisi arkadaşlar 110'a geri çıkaracak. Bakın şu an sollama yapıyorum. Aracımızı önden attım ve şu an aracımız 110'a geri gelmeye başlıyor. Bakın gördünüz mü? Yani siz cruise kontrolü ayarlasanız bile öndeki araca göre kendisi hızını ayarlayabiliyor. Bu çok güzel bir özellik bu arada. Yani otonom sürüşe giriş diye düşünülebilir. Bunun dışında arkadaşlar aracın bütün ayarlarını şu gördüğünüz yandaki dahili ekrandan yapıyorsunuz. Araçta farklı modlar var arkadaşlar. Bakın şurada bir tane tuş koymuşlar direksiyona. Multisense yazıyor. Bu Multisense olayında arkadaşlar şöyle bir şey yapıyoruz. Buna bastığımız zaman ekranda bakın modlar çıkıyor. Hangi modlar varmış? Comfort, Eco, Sport, Personalize dediği kişiselleştirilmiş ve Comfort. Şimdi arkadaşlar şunu şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bakın şu an giderken bizim Comfort'ta 100 kilometreye harcadığı oran 15, böyle 7 geziyor. Eco'yu aldığım zaman bakalım ne olacak, onu merak ediyorum. Eco'yu aldım arkadaşlar.
Bakın Eko'yu aldığım zaman daha çok harcamaya başladı. Şöyle doğru bilinen bir yanlış var. Eko modda arkadaşlar demek istenen şey dur kalklarda güzel ekonomi yapar anlamında. Yani trafiktesiniz, şehir içinde kullanıyorsunuz. O yüzden uzun yollarda arkadaşlar size tavsiyem Eko modda kullanmayın. Eksiklerinden bahsediyorum, ondan devam edeyim arkadaşlar. Şimdi bu menzilin dışında arkadaşlar araçta şöyle bir sıkıntı var birkaç konuda. Öncelikle şurada ayağınızın, şu lambayı bir yakalım. Arkadaşlar bakın şu sağ tarafta konsol olmadığı için diziniz hep boşta kalıyor arkadaşlar. Yani dizini yaslayıp kullanmayı seviyorum diyenler varsa bu bir eksik. Diğer sıkıntı arkadaşlar aracın arka süspansiyonlarının bence Fiorino ticari aracından farksız olduğunu düşünüyorum. Ön tarafa girerken güzel yumuşatıyor ama arkada nedense bir ticari araç sertliği var süspansiyonlarında. Böyle bir sıkıntı var. Onun dışında arkadaşlar bagaj açma kapatma konusu bayağı bir sıkıntı. Araç içerisinden bu aracın arkadaki bagajını açamıyorsunuz. Çünkü bagajı düğmesine bastığınız zaman otomatik açılan bir yöntemi yok. Siz düğmeye bastığınız zaman 2 santimlik bir parmak sokma mesafesi açıyor. Elinizi sokup kapağını kapatıp manuel açıp kapatabiliyorsunuz. Böyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Bakın önde arabayı gördü ve bizim hızımız 110 iken 100'e kadar şu an 90, şimdi solluyorum. Direkt gaz vermeye devam edecek. Araçla ilgili eksik yönleri. Aracın arkadaşlar geri vitesteki kamerası ile dikiz aynasındaki kamera, bakın burada dijital bir kamera var dikiz aynası gördüğünüz gibi. Bu şu an dışarı ekranı gösteriyor bize. Arkadaşlar kalitesi çok düşük. Yani hani en dandik Çin malları sanki 480p'de görüntü veriyormuş gibi hissiyatı veriyor. Bu beni rahatsız ediyor. Yani böyle bir arabada çok daha güzel kaliteli ekran, kamera görüntüsü insan bekliyor ister istemez. Bu da bir sıkıntı benim için. Diğer bir sıkıntı arkadaşlar aracın torpido yuvası çok ufak. Yani torpidoya diğer arabalarda çok fazla bir şey koyabilirken burada böyle çok bir şey koyamazsınız. En fazla koyacağınız hani not kağıdı, defter, kalem vesaire. Ben çantamı koyacağım, ilaçlarımı koyacağım falan derseniz zorda kalırsınız. Yani biraz bayağı ufak torpidosu var arkadaşlar. Bunun dışında aracın genel olarak artı yönlerini saymak gerekirse de donanımsal olarak arabaya bir masajlı koltuk koymuşlar. Zaten bu klasik Megane 4'lerde bile ikon paketlerinde olan bir özellik biliyorsunuzdur. Dikiz aynasının dijital olması bir ekstra avantaj. Aracın farları arkadaşlar gerçekten güzel aydınlatıyor. 360 derece sensör koymuşlar. Bu güzel bir avantaj. Vites konusunda arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada eski Amerikan arabalarında olduğu gibi ileri geri çubuğu var. Yani bir ileri bir geri var. Bunda ekstra bir olayı yok. Bu iyi bir şey aslında. Kullanıma hemen alışıyorsunuz. Yani çok zor bir kullanımı yok.
Tabii araçtaki otomatik far sensörü, yağmur sensörü gibi sensörler olduğunu da söylemek lazım. Sen bu tarz full paket arabalar bunlar genelde oluyor. Bu da büyük bir avantaj. Yani arkadaşlar genel olarak hani araba evet şehir içerisinde kullanılabilir. Bence de güzel gidecek gibi duruyor. Gider. Evinizde şarj imkanınız varsa ya da evinizde site içerisinde bir şarj imkanınız oluşuyorsa 2 günde bir, 3 günde bir belki takarsanız ama şehir içi bayağı işinizi görür. Görüntü olarak fotoğraflarda, videolardan araba daha büyük hacimli görünüyordu. Ama aslında ufak bir araba. Yani benim gözümde hani Clio'nun az büyüğü gibi düşünebiliriz. Bakın sağa geçtim. Hemen hızımızı kendisi adaptif cruise kontrol ayarlaması yapıyor. Ha, sınıfında diğer 2008 ve Mokka gibi araçlar var. Bu araçlara göre aslında donanımı bir tık üst diyebilirim. O diğer araçlarda bu olay aynı 350 kilometre menzil sözüyle beraber veriyorlar. Bu araçlarda arkadaşlar ısı pompası diye bir olay aküler için, bataryalar için var ve yok kavgası var şu an Türkiye'de. Yani normal Megane'a sorduğunuz zaman E-Tech'te, E-tech yeni Megane'larda var mı diye var diyorlar. Ama Türkiye gelen arabalarda bu olayın olmadığı söyleniyor. Şu an o yüzden bu konu çok karışık. Yani bu olayı bir netleştirmek lazım. Araçta bir cam tavan, sunroof yok. Böyle bir opsiyonu koymamışlar. Bence çok bu da büyük bir eksik. Kesinlikle olması gerekiyor. Genel olarak bagaj hacmi için arkadaşlar şunu söyleyebilirim. Bagaj hacminde ısıtıcımızı açalım. Bagaj hacminde arkadaşlar dikey pozisyonda kullanabiliyorsunuz. Sanki sınıfına göre büyük bir bagajı var gibi söylüyorlar. Hani 400 litre. Ama hani ben Megane'ın eski Megane 4 kullanıcısı olduğum için onun bagajının yerini tutamaz. Çünkü o bizim Megane eski aracımız çok fazla bagaj yeri vardı. Bunda öyle bir sıkıntı var. Ama bagajı ufak mıdır? Hani büyük bagajlarınızı dikey pozisyonda koyduğunuz zaman iki tane büyük bavul sığar gibi geliyor. Bunu da denemesini ayrıca yapacağım. Aracın düz yolda gidişi falan güzel. Yani yolda size pek çok bir şey düz yolda hissettirmiyor. Bayır yukarı arkadaşlar çıkışlarında elektrikli olmasının bir avantajı var. Çünkü ibre kaybı olmuyor. Siz bayağı bir bastığınız kadar karşılık alabiliyorsunuz. Bu sadece sizin bataryanızın erken bitmesine sebep oluyor. Erken bataryanız bittiği için de bu ne kadar cezbedici, bunu artık siz kendiniz karar verebilirsiniz. EC ve DC şarj imkanlarım oldu. EC şarjında şöyle bir olay var. EC'de arkadaşlar aracın diğer arabalarda olmadığı üzere 20 kW desteği var. Yani bizde 22 kW'lık bir Tunçmatik var. EC yavaş şarjda. 20 kW arkadaşlar taktığımız zaman araç 20 kW'a kadar bunu alıyor. Bunu gördüm ben. Bu çok güzel bir özellik. Yani çoğu arabalarda EC şarj olayını desteklemeyip 6 kW'a kadar desteği oluyor. Ağırlıklı şu an herkes DC'ye ağırlık vermiş durumda. Ama bu aracın ikonik paketini alırsanız burada DC şarj desteği de geliyor ve bunda 30-35 kW'ı ben gördüm. Onu da alıyor. Benim DC şarjda ya bu videonun başında yaptığım şarjda 60 kW'lık bir Tunçmatik şarj cihazıydı. Bu arada yol çıktığımızdan beri gaz pedalını falan pek kullanmıyorum. İşte bu adaptif cruise kontrolle beraber alışınca güzel bir kolaylık sağlıyor. Araçta şerit takip baktım, yok gibi anladım anladığım kadarıyla. Sadece sağda solda bir şey olursa giderken siz gitseniz bile engel algılayıcı diye bir olay var. Yani sağdaki arabayı gördüğü an sizi biraz sola geri atıyor. Bu da biraz trafik içerisinde biraz sakıncalı. Yani otonom sürüşten ziyade birkaç kolaylığı var diyelim ama hani bu tarz şerit takibi gibi özellik yok. Tuşu var şurada, şu yol takip gördüğünüz gibi şu. Siz bunu tıklayıp bastığınız zaman ekranda şeritte tutma sistemi tanıtılmamış diye yazıyor arkadaşlar. Şimdi bu videoyu buraya kadar tecrübelerimizi de paylaşmış oldum. Donanıma ek olarak araçta şurada göründüğü üzere koltuk ısıtma, bakın şurada sağlı sollu yolcuda ve şoförde olmak üzere bir de direksiyon ısıtma da mevcut arkadaşlar. Şu tuşa bastığınız zaman soğuk hava, kış, karlı havalarda aracınıza bu tuşu bastığınız zaman elektrikli ısıtıcılarla koltuğunuzu ve direksiyonunuzu ısıtma yaptırabiliyorsunuz arkadaşlar. Görüntünüzü daha da güzelleştirmek adına otomatik olarak uzun farları açıyor. Şu an yaptığı gibi. Şu an uzun fardayken otomatik açmış durumda. Mavi olduğu için görüyorsunuz. Şöyle fark oluştu. Yalnız karşıdan gelen bir araç ya da yanınızdan geçen bir araç olduğu an bunu iptal ediyor hemen. Yani bu anlamda gerçekten çok güzel geliştirmeler yapmışlar. Bakın hala, bakın şu an kapatmıştı ve tekrar açtı. Sizin için çok güzel bir görüş sağlıyor. Arkadaşlar bakar mısınız? LED aydınlatmalar inanılmaz fark ediyor. Gideceğim yerdeki Sakarya ve Bursa güzergahımızda elektrik şarj istasyonumuzun tam nerede olduklarını ben bilmiyorum. Bunları da gittikçe orada bakıp en yakın yerlere bakacağız arkadaşlar. Bunun için bir uygulama var. PlugShare diye. PlugShare'i diğerlerine ayıran bir özellik var arkadaşlar. Bütün şu an dünya üzerinde aktif edilmiş şarj istasyonlarının hepsini tek bir yerde gösteriyor.
Ayrı ayrı ZES, E-Şarj, ShargeNet işte ve diğer markaları tek tek arayıp haritalarına bakacağınıza bu uygulamayı kullanırsanız burada bütün markaların tek bir yerde bulabiliyorsunuz. Burada içine girdiğiniz zaman kaç wattlık şarj istasyonu var, kaç adet var. Bunların hepsini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu ibre şu an harcadığımız rakam. Bu aşağıya doğru tersine mavi dönüştüğü an ki bakın şöyle şimdi gösteriyorum size. Bakın mavi dönüştüğü an şu an şarj ediyor anlamına getiriyor. Yani anlık olarak bunu hep yapıyor. Sizin bayır aşağı, yokuş aşağı gidiyor olmanız, hızdan yavaşlıyor olmanız gibi konularda aracınız, ayağınız gazda değil ve bayır aşağı giderken kendi hızı giderseniz bu şarj rejenerasyonu arkadaşlar bu şekilde yapmış oluyor. Evet, donanıma ek olarak arkada arkadaşlar camda silecek koymuşlar. Şimdi size bunu göstereceğim. Önden bunu silecek tuşuna yapabiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sileceğin de arkasını böyle çalıştırabiliyorsunuz. Araçta arkadaşlar gördüğünüz gibi Android Auto, Apple CarPlay kablosuz olarak desteği mevcut arkadaşlar. Yani araçta bu özellikleri de kablo ile telefonu bağlamadan kablosuz olarak da kullanabiliyorsunuz. Apple CarPlay'i ben denedim. Çok iyi çalışıyor. Yani gayet güzel yapmışlar. Ekranın hemen altında şu kısım var. Telefonunuzu buraya koyduğunuz zaman kablosuz olarak şarj edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de araç içi aydınlatmalarda şu lambaları arkadaşlar dokunmatik yapmışlar. Yanan yerin üzerine dokunduğunuz zaman sönüyor. Basmanıza gerek yok, dokunmatik olarak. Dokunduğunuz zaman yanıyor vesaire. Bu tarz özelliklerini güzel düşünmüşler. Acayip bir manzara var. Güneş doğuyor. Aracın şöyle farklı bir yönü daha var. Su fıskiyesinden suyu sıkarken aşağıdan değil, kaputun önünden değil, sileceklerin içerisinden su atıyor. Bakın şöyle. Gördünüz mü? Yani sileceklerin içerisinden su bırakıyor arkadaşlar. Değiştirmiş Renault bu araçta.
Evet arkadaşlar, birinci durağımıza geldik. Şu an kalan menzilimiz %30. Yuvarlak 100 kilometre gider diyor. Yaptığımız toplam kilometrede 550 idi çıktığımızda. Yani yuvarlak 190 kilometre yol yapmışız. 190 kilometreye ek olarak bir 100 kilometre daha gideceğini söylüyor. Yani 300 kilometre uzun yolda anca görebileceğimiz menzil. Şimdi buradan sonra yapacağımız şey, aracımızı şarj edeceğiz, dolduracağız ve bir sonraki durağımız Bursa'ya devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, günaydın arkadaşlar. İkinci durağımıza yola çıkmak üzereyiz. Menzilimiz 227 kilometre gösteriyor. Gideceğimiz yol 170 kilometre civarı. Bakalım yazan ile gideceğimiz arasındaki bir 50 kilometrelik fark kalacak mı? Bir sonraki istasyon, bir sonraki durağımız Bursa. Hava 6 derece. Evet arkadaşlar, yolculuğumuz devam ediyor. Yeni Megane E-TECH ile yolculuğumuz devam ediyoruz. Arkadaşlar şu an gideceğimiz yere menzilimiz 105 kilometre. Aracın menzili de 153 kilometre gösteriyor. Evet arkadaşlar, şu anki izlenimlerimi söylemek istiyorum. Yola çıkalı yaklaşık 300 kilometre oldu arkadaşlar. Hatta 300 kilometreyi geçiyor. Araç ortalama 110 kilometre, 100-110 kilometre arasında sabit gittim genelde. Yakıtı 100 kilometrede 19.9 kilowatt bölü saat. Yani aracın deposunun 60 kilowatt olduğunu düşünürsek maksimum yapacağı 300 kilometre imiş. Yani uzun yolda bu araba için 150 kilometre yapmaz diyenler vardı. Yani 300 kilometreyi aslında sonuna kadar zorlayabilirsiniz. 50 kilometrede şarj mesafesi bıraksanız bulamayız belki diye. Bu sefer de 250 kilometre rahat yapabilirsiniz anlamına geliyor. Daha otoban gibi yerler kullanacaksanız tabii ki bu payınızı düşürebilirsiniz. Otobanda çünkü çoğu istasyonda artık bunlar mevcut. Evet, şimdi biraz dağlık tırmanış yapacağız. Bakalım dağlık yollarda menzil ne kadar etkilenecek. Evet, yolumuz tırmanışlı. Şöyle dağlık yerlerden gidiyorum. Rejenerasyon işaretimizi bir tık arttırdım. Şarjımızı bir tık koruması için bakın şimdi yokuş aşağı gitmeye başlıyorum. Burada aracımı artık şarj ettirebilirim. Bakın eksi 30'lara geldi kilowatt saat. Bunları kullanmak lazım.
Gideceğiniz yer ile aracınızındaki elektrik menzil göstergesi arasında fark varsa, yani yetişemeyeceğinizi an düşünüyorsanız panik yaparak aracınıza daha çok basmayın arkadaşlar. Daha hızlı gitmeyin. Yani panik yaptığımızda daha çabuk basayım, daha hızlı gideyim. Benzin içten yanmalı motorun tersi mantık vardır bu elektrikli arabalarda. Siz hızı arttırdıkça elektriğiniz daha hızlı biter. Bu durumlarda tavsiyem kesinlikle 60-70 km hızı geçmeden yolunuzu daha uzun menzile çıkartabilirsiniz. Panik olmayın. Evet, yolumuza, yolculuğumuza, e-Megane denememize devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, son durumu paylaşıyorum. Bursa merkeze 31 kilometre kaldı. Menzilim 75 kilometre oldu arkadaşlar. Yani bu rakamlarla gidersek 45 kilometre bir fark kalıyor. Yani yaklaşık yaptığımız 200 kilometre bazına vurduğumuz zaman da ilk çıkarken 50 kilometre bir fark oluştuğunu gösteriyordu. Buna yakın bir şekilde bitiyor. Aracımı genelde 110 kilometre hıza sabit geldim. Ortalama yakıt gördüğünüz gibi 20 kilowatt bölü 100 kilometre. Yani 60 kilowatt depomuz olduğu için de bize 300 kilometrelik bir uzun yol tanıyabiliyor maksimumda. Tabii siz bunun en az %5, %10 bataryanın altına giremiyorsunuz. Güzel Bursa Uludağ manzaralarından gösteriyor arkadaşlar. Kar yağmış. Şunlara bakar mısınız? Evet arkadaşlar, ikinci noktamız Bursa'dayız ve şarjımız yine bitiyor. %9 kaldı, 34 kilometre menzil gösteriyor. Şarj için de bu sefer arkadaşlar Turgo'nun 180 kW'lık şarj aletinin yanına geldik. Şimdi bakalım 180 kW'da Megane aracımız kaç dakikada yüzde kaç dolacak? Denememize geçiyoruz. Bakalım Megane kaç kW'la alacak? Evet. Kabloyu aracınıza bağlayın diyor. Kabloyu çıkarttım. Bir saniye. Evet, Turgo'muzu taktım. Ekranda bakalım ne verecek. Şunu bir okutmam lazım. Şarjımız başladı. Bakalım Turgo 180 kW destekli bir cihaz. Aracımıza şu an bir nolu ekranda 74 kW ile verebiliyor gücünü. Kalan sürenin 100 dakika olduğunu şimdilik söylüyor.
Evet, bakalım kaç dakikada yüzde kaç yapacak. Aracımızda 60 kW'lık bir depo var. Bakalım kaç dakikada dolacak. Evet, şimdi arkadaşlar aracımı yarım saat oldu takalı. Bakalım yeni... Evet arkadaşlar, aracımız şarj olurken hatırlıyorsunuz Turgo'nun bir sözü vardı. Bize yarım saatte %80 batarya kapasitesine ulaşacağını söylüyordu. Biz de Renault Megane aracımızın bu testimize tabi tuttuk. Bakalım Turgo'da yarım saatte bize neler gösterecek. 32 dakika olmuş başlayalı. %9'da başlamış, %67 olmuş arkadaşlar. Aktarılan enerji görüyorsunuz 35 kW. TOGG araçlarında bu anlık aracın alabildiği kapasite yüksek olduğu için bu rakam genelde 100-150 kW'larda geziyor. Bu araçlarda düşük olduğu için ilk geldiğimde bu 80 kW'dan başladı. Piller ısındıkça da gördüğünüz gibi değer düşmeye başladı. Bu hesaba göre yaklaşık 40 dakika sonra %100'e ulaşacağını söylüyor. Toplamda 40 yani 70-75 dakika civarında %100'e yakın bir değer olacağını söylüyor. Bunun karşılığında Megane aracımızın fabrikasyon değeri kilometre menzili arkadaşlar 450 kilometre. Ancak ben uzun yol denemelerimi yaptım. Bu denemelerde maksimum fiili olarak 300 kilometre gidebileceğimizi gördüm. 110 kilometreye sabitledim. Bu testlerimde bu video içerisinde izlediniz. Kilometre hesabını vurduğumuz zaman da arkadaşlar böyle markalı bir yerden doldurursanız karşılığında yaklaşık 1 TL bölü kilometre, yani kilometre bazında 1 TL gibi bir masrafı olduğu görülüyor. Buna rağmen benzin ve dizel arabalara göre bayağı uygun kalıyor. Bu cihazı benzerini eve kendiniz koyarsanız bu rakam 40 kuruşa kadar düşüyor arkadaşlar. Kilometre maliyetiniz, bilginiz olsun. Şimdi şarjımız %97, 292 kilometre menzil veriyor. Bursa'dayız. 3. noktamıza geldik. Şu an 4. noktamıza İstanbul'a dönüyoruz. Yani Bursa İstanbul arası bakalım kaç kilometre yapacağız ve ne kadar şarjımız gidecek. İstanbul'a Beylikdüzü'ne vardığımızda bakalım yüzde kaç şarjımız kalmış olacak. Evet. Yaklaşık olarak 2,5 saat civarı tutacağını tahmin ediyorum. Yine 110 kilometre hıza sabitleyip bu şekilde gitmeyi düşünüyorum. Toplamda burada 680 kilometre, 110 kilometre geç açmıştım ben bunu. Yani 790 yuvarlak 800 kilometrelik yolumuzu yapmış olduk. 800 kilometre yolumuzu yaptıktan sonra bakın 115 kilometre menzili %37 şarjımız da kalmış durumda. Bu şekliyle kaç paralık yakıtları aldığımı da tek tek söyleyeceğim. Ve kaç kilometre, 7-800 kilometre karşılığında kaç para harcadığımızı burada görmüş olacağız. Şimdi arkadaşlar unutmayalım. Bakın ben Bursa'dan çıkarken burası 292 kilometre olarak gösteriyordu. %98 şarjım vardı.
Buraya geldiğimde bakın %37 şarjım kaldı. Yani geldiğim mesafe 203 kilometre. Aslında menzile göre 50 kilometre de fazladan yapmış olduğum görünüyor. Bu elektrikli arabalarda kullanıma göre değişiyor, hava durumuna göre değişiyor dedikleri olay bu.
Evet, şimdi arkadaşlar yolculuğumuzun sonuna geldik. Yolculuğumuzun sonunda alımların hepsini topladım ve şimdi size bu rakamları vereceğim arkadaşlar. Toplamda 4 defa aracımızı şarj ettim. Toplamda yaptığım 4 defa şarja karşılık 1345 TL arkadaşlar ödeme yapmışım. 1345 TL'nin karşılığında da 800 kilometre yol gittim ve geldiğimde aracımda yüzde yaklaşık 30 civarı şarjım vardı. 100 kilometre civarında menzil gösteriyordu. Yani arkadaşlar bunun hesabını yaptığımız zaman kilometre maliyeti 1.7 TL bölü kilometre olarak hesapladım. Yani 110 kilometre sabitlediğim dağlık, düz otoban gibi yerlerden inişli çıkışlı yollarında yolculuk yaptım. Bunun sonucunda ortaya bu rakamlar çıktı arkadaşlar. Eğer kendi yeriniz, eviniz, iş yerinizde bir şarj imkanınız olsaydı bu markalara bu paraların farkını vermeseydik 50 kuruşa kadar düşürebiliyoruz. Bunu unutmayın. Gördüğünüz gibi çok güzel bir değişik bir video oldu. Size 3 günüme ortak ettim arkadaşlar. 3 gün boyunca sizinle beraber uzun yolculuklar yaptık. 3 tane şehir değiştirdik ve başladığımız yere geri dönmüş olduk. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ya, ilgisini çekebileceğinizi düşündüğünüz arkadaşlarınıza bulamayı unutmayın arkadaşlar. Paylaşarak, yorum yaparak veya beğeni atarak destekte bulunabilirsiniz. Kanalımdaki diğer videoları izlemenizi tavsiye ediyorum. Teknoloji üzerine yaklaşık 1000'den fazla videolarım var. Vloglarım, drone çekimlerim ve eğitim videolarım bolca mevcut. Bu saatten sonra da olabildiğince elektrikli araç videoları yapmaya çalışacağım. Kendi deneyimlerim ve ilerleyen teknolojiyi takip etmek koşuluyla. Diğer videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, esen kalın.